Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Avatar World'un yeni getirmiş olduğu kutuyu inceleyeceğiz. Ayağa kalktım ve şu an açmaya başladım. Bu galiba okul setiymiş arkadaşlar. Böyle bir çanta var. <coughs> Bu arada hastayım. Böyle bir suluk var. Böyle bir şey var. Bu nedir? Bu galiba kedi ve köpekler için. Bunlardan var. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Bu nedir? Bir defter var arkadaşlar. Bu aylık program planlama gibi bir şey. Bu da bir yazı. Bir kalem kutumuz var. Bir şapkamız var. Ve böyle kalemlerimiz var. Çantamıza yerleştirelim. Arkadaşlar ben bunu bayağı beğendim. Kullanırım da. Avatar World'e teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar <coughs> okula gidiyormuş gibi bir konu yapalım mı? Bence yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada evimin çok çok yakınlarında bir tane okul var. Oraya gidebiliriz. Şimdi kombinimi yapmaya başlayayım. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Ay, böyle bir şey oldu. Bence çok pembe oldu ama güzel oldu. Gidelim bakalım. Yönetimden izin alabilirsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane sınıfa girelim. Biliyorsunuz ki ben çok severim müzik. O yüzden müzik sınıfına giriyorum. Arkadaşlar bu arada bu okulun forması beyaz ve yeşilmiş. Ben pes pembe giyindim. Hadi geçelim bakalım.
Arkadaşlar, ben bu sınıfın sadece öğretmeni olabilirim. O yüzden bir şeyler çalalım sizle beraber. <coughs> Bu arada sesimden ve öksürmemden dolayı sizden özür dilerim. Devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu kadardı işte. Bu videomuzda da hem gitar çaldık, hem keman çaldık, hem yeni gelen okul yerini inceledik, okul setini inceledik. Bence deneyimimizden de memnun kaldık. Avatar World'e teşekkür ederiz. Bay bay, hoşçakalın ve beni izleyerek kalın.